Herhalde bir gündemimiz var tabii ki. Burada buna bakarız. Öncelikle bugün sizlerle bir araya gelmek bizim için büyük bir mutluluk. Bütün günü Tosya ziyareti diye planlamıştık. Ama hesapta olmayınca da Ankara'da toplantı çıktı. Yani günün yarısını kesmek zorunda kaldık böyle. İnşallah tekrar geldiğimizde OSB'mizi de hep birlikte ziyaret edip rahat rahat bir şekilde oradaki iş yerlerimizi, fabrikalarımızı, sanayicilerimizi, iş adamlarımızı ziyaret edeceğiz. Bugün yapacaktık. Artık başka bir gün yapacağız inşallah. Sizler iyisiniz. Umarız işler güçler iyidir. Tosya medarı iftiharımız. Olur, kaymakamlığı ayarlasın.
Sayın Valim, toplantıyla ilgili kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Evet. Buyurun o zaman. OSB müteşebbis heyet toplantımızı az önce yaptık. Toplantıda 2024 yılının bütçesi, geçtiğimiz yılın denetimle ilgili bilgileri okundu, oylandı. Önemli bir konu olarak yangınla ilgili OSB'de alınabilecek tedbirler ne olur onu görüştük hep birlikte, istişare ettik. Daha sonra kendileri bir araya gelip onu daha detaylı görüşecekler. Bir asgari standartlar neyse bu konuda alınması gereken tedbirler, onları görüşecekler. İnşallah bir karara bağlayacaklarına inanıyoruz. Başka OSB'mizin Ankara'da bakanlıkta bekleyen bir imzası varmış. İkinci OSB'nin yeriyle ilgili. Onun en kısa zamanda sonuçlanması için hep birlikte gayret göstereceğiz. Onu konuştuk. Evet, onun dışında dilekler, temenniler dile getirildi. İnşallah takibini kaymakamımız, belediye başkanımız, yönetim kurulumuz yapacak. Kaymakamımız tabii yeni gelmiş olması hasebiyle yönetim kuruluna onu dahil ettik. Hayırlı uğurlu olsun toplantı. İnşallah ikinci OSB'miz de en kısa zamanda gerçekleşir. Tosya bir marka olmuş durumda kapı konusunda. Dilek ve temennimiz odur ki inşallah sektör daha da gelişerek Türkiye'nin de dışına açılır, dünyaya açılır. Kastamonu'da biliyorsunuz %70 Kastamonu'nun orman alanı. Bunun tabii değerlendirilmesi için şimdiye kadar pek çok şey yapılmış. Yapan herkesten, çalışan herkesten Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz onlara ama hala değerlendirilebilecek, değerlendirilmesi gereken çok ciddi de bir potansiyel var.
Tosya'da bu konuda liderlik yapıyor. Kapı konusunda özellikle, ahşap konusunda. İnşallah bunun çok daha ileriye gitmesini temenni ediyoruz. Arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyoruz.
Efendim, kamulaştırmayla ilgili sıkıntılar
Bahsettiğim oydu. Onu hep beraber ben de takip edeceğim. Hep beraber sonuçlandıracağız en kısa zamanda inşallah.
Teşekkür ederiz.
Evet. Tosya bizim için malum önemli bir ilçemiz. Sadece Kastamonu için değil, Türkiye için de önemli bir yer Tosya. Bu sektör itibariyle inşallah daha iyi olması için hep beraber elden gelen gayreti de göstereceğiz.
Efendim, sanayicilerin öncelikli bir talebi oldu mu acaba sizden? Yangın haricinde Herhangi bir talepleri, istekleri oldu mu?
Evet. İkinci etaplarının kamulaştırmalarının başlayabilmesi için tamamlanması gereken bir prosedür var. Sanayi Bakanlığımız da bekliyormuş şu an itibariyle. Onun bir an önce tamamlanması için katkımızı istediler. Biz de inşallah onu takip edeceğiz.